Merhabalar, ben Hilmi. Bugün arabanın polen filtresini değiştirmeyi göstereceğim. Çok kolay. Torpido kapağını açıyoruz ilk önce. Torpido kapağının amortisörünü çıkarıyoruz. Oradan küçük bir şey. Çok kolay bu da. Torpidoyu yanlardan bastırarak çıkaracağız. Elimde kamera olduğu için yapamadım. Şimdi iki elimle bastırıyorum. Aşağı çekiyorum. Zorlamadan. Zaten kendi geliyor. İçindekileri de boşaltıyorum. Takıyı çukuyu. Havası kaçmış bunun da. Evet, polen filtresini takacağımız yeri belli. Şuradaki yandaki düğmeye parmağımla bastığım yere hafiften basıyoruz ve kapak çıkıyor. Çok kolay bu da. Böyle alıyoruz yana. Polen filtresini çıkarıyoruz. Polen filtresi baya baya bir kirlenmiş. Kapkara olmuş. Hatta üstünde şey var. Yaprak şeyleri bile var. Kuru yaprak onlar. Şimdi yeni polen filtresini çıkaracağım. Arasındaki farkı daha net göreceksiniz. Şöyle çıkardım. Yani bayağı bir fark var. Biri simsiyah, biri bembeyaz. Şöyle daha yakından bakın. Şimdi daha net anlamanız için güneşe kendimi göstereyim. Burada mikrofonun sesi almadığı için ayrı ses kaydediyorum. Oradaki ses anlaşılmıyor. Neyse, hemen takmaya göstereyim. Şimdi buradaki ok işaretleri yukarı bakacak şekilde koyacağız. Ok işaretleri yukarı bakacak. Ona çok dikkat edin. Burada gösteriyorum zaten. Şimdi söktüğümüz gibi takıyoruz. Yatağını geçiriyoruz. Zorlama yok. Kendi oturuyor yatağını direkt. Ondan sonra kapağını da aynı şekilde geçiriyoruz. Çıt sesini duyduktan sonra tamamdır. Aynen. Ondan sonra torpido kapağını hafifçe sertçe kapatıyoruz. Normal kapatıyormuş gibi. Ondan sonra amortisörünü unutmayın. Torpido amortisörünü. Onu da oraya geçiriyoruz. İşlem bu kadar. Herkes yapabilir. Çok kolay yani. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.